Çiftehan Kaplıcalarından şehir merkezine çekeceğim. Girişi bu şekilde. Bir üst geçitten az önce bir kavşak var. Oradan gidiyoruz. Küçük bir kasaba. Şirin bir konumu var yamaçta. Kaplıcalarla meşhur. Çiftehan Ulukışla Niğde'ye bağlı. Ancak Pozantı'ya 10 dakika. Adana Pozantı'ya da yakın. Bir taş camii var eski. Yeni bir market açılmış. 5-6 sene önce yoktu. Birçok esnaf var. Şehrin tek caddesi var. O cadde üzerindeyiz. Sağlı sollu esnaflar var. Resmi kurumlar var. Burası şehrin meydanı. Sağlık ocağı.
Şehirde tren yolu var, tren istasyonu var. Şu gördüğünüz alt geçit. Arabalar termallere, otellere buradan geçiyorlar. Aynı şekilde şehrin ilerisinde de var çift gözlü alt geçit. Hava akşama doğru. Bugün biraz bulandı, yağmur havası oldu. Şehir yamaçlara kurulmuş, yerleşim yerleri yukarılarda. Pansiyon şeklinde kullanılan evler var kaplıca olarak. Aynı şekilde oteller ve devre mülkler de üst kısımda, yukarılarda. Bakımlı, temiz bir kasaba. D400 yolda aç taraftan gidiyor. Ana yol dediğimiz bu eski yol. Adana-Ankara yolu. Bu şekilde şirin bir yer Çiftehan. Kaplıcalarıyla meşhur.
Kat 4. Kapı açılıyor. Asansör bu yönde gidecektir.
Sevmediğim davranış yapmam.
Asansör aşağı kapı kapanıyor. Lobi. Kapı açılıyor. Asansör bu yönde gidecektir.
Bugün Kaplıcalar Diyarı Çiftehan'dayız. Çiftehan şirin bir kasaba, belde. Kaplıcalarla meşhur. Günübirlik, haftalık konaklamalar var. Pansiyon şeklinde, otel şeklinde. Buranın büyük otelleri var. Eski Çelik Hanım var mesela. Yeni Sarayhan ve birkaç tane daha başka oteller var. Çiftehan Termal Otel falan. Onları kısaca, Çiftehan'ı daha doğrusu sizlere göstermeye çalışacağım. Evet, bu şehir merkezinden giren yol bu şekilde gidiyor. Nisan ayının ilk haftası sabah saatleri, bir kısmında akşam saatlerinde çekeceğim şehir merkezine. O saatte inebilirim. Sol tarafta bir otel var. Bu sağ tarafta buraya yöre halkının satış yaptığı küçük yerler, daha çok bayanlar duruyor. Bu şekilde güzel, şirin bir satış yeri var. Şu an kimse yok. Dün akşam üzeri vardı. İşte doğada yetişen kekik, nane, kuru pestil, pastırma, Pekmez, tahin, bazı bitkiler satılıyordu. Akşam üzeri satış şeylerini de çekeriz. Dağlar üst tarafta. Yine orada bir otel. Evet, kayalar doğanın tabii aşınmaz sonucu peri bacaları gibi gördüğünüz gibi kayalar ortaya çıkmış. Karşı tarafta bir cami. Ne kadar cemaat var tartışılır. 5-6 yıl önce gelmiştim. Buralar bakirdi toprak olarak. Hiçbir şey yoktu. Üst tarafta bir park vardı. Şu alanlar hala öyle çoraktı. Ama şimdi yeşillendirilmiş. Peyzaj çalışması yapılmış. Güzel parklar, tesisler yapılmış. Yürüyüş yolları yapılmış. Gördüğünüz gibi. Karşıda Sarayhan Termal Otel. Bu otel devre mülk ve otel şeklinde. Öncelikle devre mülk olarak satışa sunulmuştu. Sonra otel bölümünde yapmışlar. Üst tarafta bir kale gibi görünen yer sonradan yapılmış bir sahneye benziyor. Amfitiyatroya benzetilmiş. Sanırım bazı etkinlikler orada yapılıyor.
Şehir merkezinden kuzey tarafa doğru çıkıyorsunuz. Bu şekilde ileride yerleşim yerleri var. Bu caddede yine otellerin önünden ana yola iniyor. Burası Çiftehan, Ulukışla yakın. Niğde'ye bağlı ancak Adana Pozantı'ya 10 dakika, Pozantı ilçesine 10 dakika mesafede. Yeni düzenlemeler yapılmış. Parklar, yürüyüş alanları, çocuklar için oyun alanı. Güzel olmuş. Karşıda dağlarda, yüksek dağlarda kar var. Vadinin içerisinde yamaçta kurulmuş bir kasaba. Üst taraflar oteller, alt tarafta yerleşim yerleri. Bir caddesi var. Şirin bir yer. Sarayhan'ın girişi. Biz burada konaklıyoruz. Karşıda gördüğünüz gibi dağların tepesinde kar var. Yüksek dağlarda.
Karşıda yapılan amfiteyatro konsepti daha güzel görünüyor. Camisi doğal, gördüğünüz gibi.